Aleyküm. Hacı anne. Hacı anne. Sana et getirdik, tamam mı?
Ay, ay çok güzel. Ay.
Bak bir kol et getirdim sana.
Ay ay. Ay, ay. Gel şunu buzdolabına koyalım. Bastonum yok.
Tamam. Bastonu nereye koydun? Dur ben getireyim sen bastonu.
Baston olsun, bastonum dışarıda yavrum. Ay be oğlum. Ay anneciğim.
Hacı anne buyur.
Ay kuzum ay.
Sen bastonu tut.
Ay sağ ol.
Ben koyarım senin buzdolabına.
Ay anam. Ay, şuraya koy.
Şuraya, şuraya mı koyayım? Tamam.
Ay Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Bak kimsem kimsem yok dedim, biz geldik.
Dua edin bizlere.
Bak.
Erzak kolini de getirdik, tamam mı?
Ay siz ay bunlar bana bir şey yeter.
Türkiye Diyanet Vakfı her zaman yanınızda.
Tamam mı? Biz de cami görevlisi. Ben Erenköy Yunus Emre Camii'nin hocasıyım. Kardeşim de ha evet, biz cami hocasıyız.
Ay öyle mi? Ay ne mutlu hoca girdi evime. Ay be yavrum. <laughs>